İş adamlarını aynı çatı altında buluşturan Asrın İş Adamları Derneği yirmi üçüncü şubesini Konya'da açtı.
Konya'mızda ekonomik sahada üstlendiğimiz misyonumuzu ülkemize ve şehrimize katkı sağlamak amacıyla kullanma gayreti içinde olacağız inşallah. Bizler Konyalı iş adamları olarak bir olmak, diri olmak, iri olmak maksadıyla şehrimizin ismini dünyaya duyurmak gayesiyle bu yola sizlerin de desteğiyle çıkmış bulunmaktayız.
Bir yıl içinde iki bini aşkın üyeye ulaşan derneğin Konya'daki açılışına protokol üyeleri de yoğun katılım gösterdi.
Ben e, derneğimizin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, derneğin kente hayırlı olmasını diledi.
İstihdama katkı sunan, üretime katkı sunan, ülke gelişimine katkı sunan bütün iş adamlarımıza burada teşekkür etmek istiyorum. Burada da iş adamlarımızın birlikteliğini güzel bir şekilde temin edecek ve sürdürecek ASRİAD Konya Şubesi'nin açılışı için toplanmış bulunuyoruz.
AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı da derneği kuran iş adamlarına teşekkür etti.
Başta üyeler olmak üzere iş dünyamıza hayırlar getirmesini Yüce Mevla'dan niyaz ediyorum. Bu ülke hepimizin. Ülkeyi büyütmek, daha yaşanılır kılmak, bölgedeki yaşananlara karşı çok daha güçlü bir duruş koyabilmek adına ülkede yaşayan herkes elinden gelen gayreti gösteriyor. Hem bu ülkedeki yaşayanlara hem de dünyaya mal satan, yeni teknolojilerle ülkede katma değeri artıran, gelecek nesillere çok daha güçlü bir ülke bırakmanın gayreti içinde olan herkesi tebrik ediyorum.
Açılışta son sözü alan ASRİAD Genel Başkanı Adnan Danışman derneğin hedeflerini anlattı.
Temel sloganımız da önce nitelik olarak belirleyip kendimiz bu alana odaklandık. Artık bu kavram bizim yol haritamızın sancağı haline geldi. Ekonomide hakkaniyetle iş yapmak ve işi sürdürülebilir kılmak hayati derecede önemlidir.
Konuşmaların ardından şubenin açılışı gerçekleştirildi.
Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah.